Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte marketçi oluyoruz. Markette bizim ürünlerimiz azaldığında dışarıdan gidip marketimize ürünleri doldurmaya çalışıyoruz. Ama marketimizin içerisinde bir adam var ve ona gözükmememiz gerekiyor. Hoş geldin.
Hoş buldum. Gene ilginç ve çılgın bir oyundayız arkadaşlar. Gerçekten bir, bir tık da korkunç bir oyun galiba.
Bir tık Evet.
Yani, dur bakalım.
Hadi gel girelim.
Haydi nereden gidiyoruz, oradan gidelim.
Şimdi şuraya geldim ve sadece Friends Only dedim.
Ne? Dört.
Aa, üç kişi olduk. Bir şey olmaz.
Neyse olsun. Bir şey olmaz aynen.
Tamam. O zaman easy modda başlatıyorum.
Haydi bakalım.
Pit stop olsun.
Tamam.
Tamamdır. Pit stop dediği şey benzin istasyonundaki bir market olacağız biz.
Hmm.
Tamam mı?
Allah Allah, değişik bir şeye benziyor.
Evet, gerçekten.
Tamam, stok canavarlar var. Stok, spam box. Buraya mı getireceğiz?
Aynen. Şimdi bak, buradan kutuyu böyle ya- spam yapıyoruz. Sonra alıyoruz elimize.
Evet.
Marketin içinden bu kutuya dolduracağız.
Ne koyacağım?
Eee, orada ürünler ürünler var.
Söylüyorum.
Bak orada gördün mü? Aynen içine dolduracağız. Elinle sürükle aşağıya.
Evet.
Böyle sürüklüyoruz ve doldurmaya çalışıyoruz. Allah inşallah. Bir şey diyeceğim. Biri geliyor, biri geliyor.
Allah. Aa!
Ah! Ne oluyor?
Nerede?
Nerede?
Nerede? yirmi tane mi?
Ay.
Abi!
<laughs>
Nerede ki? Excuse me diyor ha. Abi.
Ay.
Abi bu reyon doldururuz abi.
Arkadaşlar on iki tane doldurdum. Sen?
Ben şu an on üç, on dört, on beş,
Var ya, ödüm koptu.
on sekiz, on dokuz, yirmi oldu. Dışarı gidiyorum, full diyor. Boşaltıyorum herhalde. Aynen.
Ay!
He. Yo. Dışarı getirdim. Ne yapacağım?
Tamam, onu şimdi buraya koymamız gerekiyor.
Nasıl koyacağız peki? E, F.
E,
A, F'ye basınca. E veya F'ye bas.
hı hı. Bak otuz iki dolar, otuz iki dolar yaptık birlikte.
Okey.
Tamam şimdi.
yüz seksen yapınca bölümü tamamlıyoruz.
Aynen.
Okey. Hadi bakalım.
Allah'ım Allah'ım adamı gö... Ay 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor? <laughs> Seni ko seni
Aa, çok yakın geliyor. Ona, ona, ona. Yakalandım ben.
sen yakalandın.
Aa, return to lobby diyor. Bir dakika. yirmi dokuz Robux'a geri geliyorum. Öldükten sonra bir daha direkt lobiye gidiyorum.
Aynen aynen direkt gidiyorsun.
Doors gibi.
Valla gördüm, orada içerideler.
Harbi fena bir oyun ama. Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Adam excuse me excuse me diye diye geliyor. Dikkat et orada.
Nerede? Abi çok zor oyun ya.
<laughs> Allah. Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et.
Oyun çok zor abi. Çok zor oyun. Oyun çok zor.
<laughs>
Bu arada biliyor musun?
Oğlum seni ben şey sandım.
Yok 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 yok. Tamam.
Ya ben böyle oyunları oynamak istemiyorum arkadaşlar ya.
O var ya yirmi tane doldurdum.
Çok zor arkadaşlar. Ay!
<laughs> Evet.
Çok hızlı kovalıyor.
elli iki dolar, elli iki dolar oldu.
Başlayacağım excuse me ya.
Excuse me, excuse me.
Çikolata dolduruyorum arkadaşlar.
O, senin oraya doğru geliyor gibi gördüm ama dikkat et.
Müzik gitti ha. Getirdim. Bir tane daha bırakıyoruz. yetmiş iki oldu. yüz seksen nasıl yapacağız ya?
Allah.
Çok iyi oynamamız lazım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Adam nerede?
Çocuğun kutu da burada bu arada.
Adamı göremiyorum nerede olduğunu.
On yedi. Oh!
Ay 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 geliyor, kaç kaç.
Allah!
Ay.
on sekiz tane koydum.
Az kalsın.
doksan oldu.
Az kalsın.
doksan dolar daha yapacağız. Tamam okey yapacağız bunu.
Şüphe.
Hadi biraz daha taktiksel oynayalım. Orada gidiyor. Yerde çocuğun kutu duruyor ya. Çocuk ölmüş abi. Bu oyuna üç dört kişi girmek lazım Ceren.
Hemen dolduruyorum.
Ay.
Aa, geliyor. Geliyor.
Durunca sanki çok bir şey yapmıyor gibi geliyor.
Orada durduğumuzda bir şey yapmıyor mu? doksan altı.
Bir şey söyleyeyim mi? yirmiye kadar doldurmadan normalde doldurmak oluyor.
Evet. Evet. Geliyor.
Yakalandım ben. Yakalanmadım.
Ee, orada bir tane arkada bir oda var. Oraya da girebilirsin.
Aa, orayı hiç görmedim. yüz sekiz dolar oldu bu arada. İlk bölümü tamamlıyor muyuz? Yoksa bu ilk bölüm yüz seksen dolarda bitiyor mu acaba?
Onu onu hiç tamamlayamadığım için, başaramadığım için ben de merak ediyorum.
O zaman bakalım. Excuse me.
Allah.
Gelme.
Ya ödüm kopuyor.
Gelme. Al. Koşalım dışarı çık, dışarı çık papi. Şimdi biraz daha sakin yapalım.
Adamı gördüm.
Sakin yapalım.
Tamam. Tamam.
yirmiye kadar getirme böyle. Alabildiğini al.
Evet öyle yapıyorum aslında.
Oldu.
Doldurmuyorum hepsini.
Yakalandım. Ah dur koş koş koş. Allah'ım lütfen yakalanmasın. Lütfen lütfen lütfen. Aa kapıda zincir var.
Ne?
Yakalandım ama bir yine Robux'ta geliyorum belki.
Oy. Oy.
Aa daha doğamazsın diyor.
E,
Şaka mı bu? Neyse ben seni izleyeyim.
yüz on, yüz on yedi yaptım.
yüz on yedi dolar.
yüz on yedi yaptım.
Kalp yok hiç daha. Robux'ta da doldurmuyor.
Çok zor oyun arkadaşlar. Hiç göründüğü gibi değil.
Hadi sendeyiz. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın.
Bakın adam orada. Adamı gördüm.
Bu videoya yüz bin like arkadaşlar.
Ay.
Ya. <chuckles> Az kalsın yakalanıyordun.
Ölüyordum. yüz yirmi.
O yüz yirmi iki. Evet evet. Minik minik geçsem böyle olur. Belki diğer bölüme geçersem ben de gelebilirim. Tek yıldız easy buysa bunun zorunu düşünemiyorum bu arada. Yani bu kolay bölümse çikolata doldur doldur doldur.
Aha, lan.
Aa, ben sana söyleyeyim gelip gelmediğine bak. Gelip ama uzağında korkma. Aynen, ben sana söyleyeceğim şimdi.
Ay.
Mesela girebilirsin içeri. yüz otuz üç oldu tamam. Ben sana nerede olduğunu söyleyeceğim.
Ay.
Gir gir korkma.
Orada.
Aynen ben sana söyleyeceğim merak etme.
Bak bak nasıl geldi gördün mü? Biraz yaklaşınca.
Bile görebilmesi
Şimdi
oyunun çok zor olduğunu gösteriyor.
mecbur şuraya gitmem lazım. Girdim. Girdim vallahi marketteyim.
Tamam ben sana söyleyeceğim.
Ne dolduruyorum? Peynir mi dolduruyorum?
Korkma, şu an hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Korkma yok. Korkma yok. Yok yok.
Ah, ah.
Hiç yoktu orada.
on yedi tane aldım.
Bırak onları.
yüz elli.
yüz elli. Hey, çok az kaldı. Bir tane daha yirmilersen tamamdır.
Of of of. Ee, bakalım. O kadar uzakta ki yani ya buraya gideceğim arkadaş.
Haydi yapar. Haydi yapar.
Aa, adamı gördüm.
Nerede? Adam nerede?
<laughs> Adamı gördüm.
Yok. Ben dönüyoruz. Hadi o Ceren o.
<laughs> Adamı gördüm.
Koş koş koş. Gir içeri gir içeri.
Ya adam önümde, nasıl gireyim içeri?
Git sol tarafa bak.
Ay.
Oraya bakma.
<laughs> Adam orada.
Adam oradan gittikten sonra dal oraya.
Tamam.
Koş.
Hayır ya, buraya doğru geliyor. Beni öldürecek ya.
Diğer...
Beni öldürecek yani. Bak bak benim olduğum yerlerde dolanıyor. Gideceğim yere gidiyor. Git be adam. Tamam giriyorum. Oy!
Aha, orada da varmış bir tane.
İki tane mi oldular şimdi? Bak bak gördün mü? <laughs> Ya. Ya çok komik ya.
Bence dal şimdi yaparsın.
Bakıyorum. Giriyorum, girdim.
Haydi.
Yanlış yerden mi girdim?
Hayır. Ben görüyorum şu an yoklar. Evet yok doldur. Arkam boş. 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 Boş.
Sekiz tane alabildim. Bak.
Buraya niye girdin? Aa ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum.
Evet, buraya da girebilirsin. Dışarıdalar mı?
Ben onu görmüyorum. Sen çıktıktan sonra bak.
Bıraktı, peşinde değil, peşinde değil. Çıkma çıkma, peşinde değil.
Çıktım. yüz elli sekiz.
Kaç oldu? yirmi sekiz. Git beş tane daha al, biter.
Tamam, hazır.
Hadi ilk oyun.
Hazır.
Aynen, oradan artık bitsin gitsin. O kadar zor bir oyun olamaz arkadaşlar. Aa, takıldı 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 oraya. Gelemiyor. Doldur. Ah be. Oraya takıldı o ya. Reyona takılmıştı biliyor musun?
Gerçekten.
Evet.
Ay, ar- ödüm koptu.
Hiç yok. Hiç yok. Arkana bakma, hiç yok.
Tamam, yirmi tane aldım biliyor musun?
Hiç yok şu an. Okey, bitti oyun, koş.
Ay tamam. Getirdim.
Ay,
yüz yetmiş sekiz oldu ya.
ana! İki tane daha katman lazım.
Var ya, son ikide inşallah ölmem.
Korkma, dal. Dal, korkma, yok.
Nerede?
Hiçbir yerde yok, gitti o.
Ee, şurada hazır var arkadaşlar, onu alacağım. Bak hazır dolmuş. Aldım.
Aa evet.
İki tane.
Hadi.
Ay!
Ana geldi oraya. <laughs>
Yaptım.
Oo.
<laughs>
Vay be. Ne oldu şimdi?
Böyle easy bölümü bitirmiş olduk. Easy bölüm, ha- medium ve hard bölüm var.
Gel. Lobiye gel.
Lobiye geliyorum şimdi. Beni lobiye geri ışınlıyor.
Tamam.
Ay doldurduk.
Oyun aşırı eğlenceliymiş arkadaşlar gerçekten.
Çok eğlenceli ama biraz zor. Adamlar hemen geliyorlar üstümüze. Şimdi şimdi birlikte hard bölüme girelim.
Hadi gel.
Ee, ve başka başka bir yere de girebiliriz.
Evet.
Bak gel mesela normal modda Try Mart diye bir yer var. Onu oynayalım mı?
Bir yıldız oluyor. Bir üstü yani. Aynen.
Bir, bir üstü ama gene mod easy olsun bence.
Not easy olsun bence de. Hadi bakalım. Daha büyük market.
Evet.
Ee, Ben anladım zaten oyunu. Şimdi kontrolleri göstereyim.
Şimdi, aynen.
Kutuyu alalım şuradan.
Gene kutu alıyoruz.
Ben de alıyorum.
Ben de aldım. Şimdi Try Mart diye bir marketteyiz. Gene burada doldurmaya çalışacağız kamyonumuzu.
Abi hızlı hızlı alınmıyor ki ya. Oyun benim hızıma yetişemiyor şu an.
Allah'ım. Heh, buradayım.
Excuse me. Excuse me.
Excuse me. Excuse me. Doldur.
Tamam. iki yüz kırk dolar yapıyormuşuz burada. yirmi dolar verdi.
Tamam.
Abi yirmi dolar da yani on kere
Bir şey diyeceğim mi? Burası çok büyük. Büyük.
üç dört kişi girmekte fayda var, sana söyleyeyim.
Ben de şimdi aynı yirmi doldurdum. kırk dolar yaptık. Yani tek bir kutuyu full doldurduk mu?
Nerede bu?
Excuse me. Oh, oh, oh. Öldüm öldüm öldüm. Kesin öldüm.
Kaç kaç, ben geliyorum gene yirmi dokuz lira.
Tok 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 tok. Ayağıyla koşa koşa geliyor.
Kapı kilitlendi. Kapı çıkamıyorum.
Ben senin kutunu aldım.
Ay.
Ana sıfır.
Ödüm.
Kutum boşmuş.
Ödüm koptu.
Tamam, dokuz tane daha getirdim.
Ödüm koptu. Geri geliyorum.
dokuz tane oldu arkadaşlar, bu böyle bitmez. Oyun çok zor.
Çok zor. Bir şey diyeceğim.
Senin kutu dışarıda bu arada.
Kutum nerede? Ha, tamam gördüm.
Dışarıda. Shift'e basarak koşmayacağım artık. Adam gelince kaçamıyorum.
Ben de ben de. Ay geliyor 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 geliyor.
Tamam, aldım.
Aldın mı?
yirmi tane daha getirdim.
Ya bu daha zor ama.
altmış dokuz oldu. Sakın shift'e basma çok. Aa, süreli mi bu?
Süre var ama anlamadım.
Excuse me.
Ay. Aa! Gene yakalandım galiba.
Ben dolduruyorum. Shift'e çok basma, kaçarken kullanırsın işte o yüzden. yirmi oldu. Koş. Onu! Önüne çıktım.
Önüne çıktım. Öldüm.
Hadi be.
Evet.
Ulan beni izle şimdi. Ben de ölene kadar bekle.
Ya.
Pro'yu izle, pro'yu, pro'yu.
Burayı izle.
İzle pro'yu da gör.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki kutun boşsa sanki üstüne gelmiyorlar gibi geldi bana.
Senin kutu dolu muydu?
Dolu.
Oo, yedi tane varmış. Onu birazdan alacağım, bekle.
Tamam. Sen ya nereden geldiğini de anlamıyorum.
Yüz bin.
Bir anda geliyor. Bu bu bölüm zor. Doldur doldur doldur. Kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Yani yirmi bu, bir de on yedi seninki bitti.
Aha orada.
Ve ne kadar oldu?
yüz dokuz.
yüz dokuz oldu.
yüz dokuz. Şimdi
Şunu alayım, seninkini ölmezsem en son alacağım, bekle.
tamam.
Bak hiç korkmuyorum. Bana bak, bak şimdi bak.
Çünkü çünkü seni
Bak.
ya nasıl?
Hiç korkmuyorum onlardan.
Ya hiç korkma. Ben excuse me deyince hemen o kadar korkuyorum.
Tutuyorsun, atıyorsun, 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 atıyorsun. Oo, yirmi.
Kimse yok. Aha aha aha.
Oo.
Bunu da yaptım. Bence süreli gibi sanki ya.
Bana da sanki süreli gibi geldi. yüz yirmi dokuz.
Hadi yapacağım.
İki kişi var orada.
Bak sayıları artıyor oyunu bitirmeye yaklaştığında.
Bak. Kutuna bir şey koymazsan gelmiyor. Geliyor geliyor.
Yakalayamaz ki.
Oo, <laughs> oyunu çözdü. Pro pro.
Bildiğin kadar desin, hiç korkmuyorum.
Pro. Hiç korkmuyor. Ay orada kutu yerde duruyor. Adam adam. Tamam sağ, sağa sola bakıyorum kimse.
Ne oldu ya?
Arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Excuse me. Excuse me.
Ya nasıl kaçıyorsun? Kaçıyor gel.
Önüme çıkmadığı sürece sorun yok.
Orada. E?
Bak bir şey alırken geliyor.
Arkandan arkandan geliyor.
Anne! Anne! Aa kapalı. Her şey, her şey. Ya video ben.
Arkadaşlar ya bu bölümü geçemedik. Bu bölüm diğerinden daha zordu. Siz geçebildiniz mi? Siz nereye kadar yapabildiniz? Yorumlara yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.